Arkadaşlar merhabalar. E, Siyasetin Nabzı programında tekrardan karşınızdayız. E, bugün e, babam Mehmet Uzun e, işlerinin yoğunluğundan dolayı katılamadı ama e, ben moderatör olarak Murat Ümit Uzun olarak arka planda ben olacağım. Bugün Giresun siyasetinde çok önemli bir konuya değineceğiz. Giresun gündeminde çok önemli bir konuya değineceğiz. E, lütfen bu yayını çok dikkatli dinlemenizi istiyor ve bu yayınları paylaşım yaparak e, daha fazla kişiye ulaşmasını istiyorum. E, bu yayında ismi geçen kişilerin bizim tarafsız politikamıza e, söz hakkı doğan kişilerin yayına katılma gibi bir şansı tabii ki doğacaktır. Onlar da yayına katılabilir. Onlar da e, söz hakkı alabilir. Şu an bu e, sadece Hasan Yılmaz kardeşimizin iddiası, bunları açıklayacaklar. Hasan Yılmaz kardeşimizin iddiası. E, öncelikle kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, seni tanıyabilir miyiz?
İsmim Hasan Yılmaz. yirmi sekiz on bir bin dokuz yüz seksen üç Giresun Merkez doğumluyum. Giresun İl Özel İdaresi Personel A Ş'de çalışmaktayım dokuz senedir. Görevim lastikli yükleyici operatör olarak çalışmaktayım.
E, peki e, bir yaşadığın bir süreç var. dokuz senedir çalışmaktaydın.
Doğrudur.
E, bu süreci bize kısaca anlatır mısın? E, iş akdi feshini sana kim verdi? Bunları bize anlatır mısın biraz?
Bugün kurumumuz tarafından aldığımız aldığım disiplin suçuyla iş hakkımın feshi İl Genel Meclis Başkanımız Ahmet Şahin'in kararıyla alınan disiplin suçum Tirebolu ilçemizdeki Doğankent Vadisi, Harçıt Vadisi üzerindeki çakıl ocağımızdaki alınan müteahhitlerin aldığı malzemeler kanuna, hukuka uygunsuz oluşu. Ben kendi amirime, merkez şefime bildirişimle beraber duyulması üzerine aldığım disiplin suçuyla Ahmet Şahin, İl Genel Meclisimiz Ahmet Şahin'in vermiş olduğu kararla iş hakkım feshedildi.
Yani seni işten e, iş akdi feshini veren kişi İl Genel Meclis Başkanı Ahmet Şahin, doğru mu?
Doğrudur.
Peki yaşadığın süreci anlatır mısın? E, bir, şöyle şudur Hasan kardeşim, hani bir kişi durduk yere seni atmaz.
Yaşadığım süreç şudur.
Ne yaşadın? Bize anlatır mısın? Ve elinde bu konuyla alakalı da belgeler var değil mi?
Neler yaşadım şu. Evet, doğrudur.
Dinliyorum, buyurun.
Görüştüğüm kişiler, kimlerle görüştüğüm belgelerim elimde mevcut. Tirebolu Çakıl Ocağımızdaki yükleme esnasında, kendim yükleyici makinesi operatörü olarak yaptığım yükleme esnasında oradaki şefimin bize çalıştığımız sorumlu şefimizin söyleyişi üzerine müteahhitlerin aldığı malzemeler, faturasının imzası, parasının toplamasını ben kendim yapmam değişimin üzerine kendi merkez şefim olan Mesut Yıldırım'ı arayışımla başlamıştır.
Yani nasıl, bize detaylı bir şekilde anlatır mısın? Neyi yapmanı istediler de sen yapmadın mesela?
Arabaların aldıkları malzemeler kırk iki ton yüklemesi gerekirken aldıkları yük, ilk yük kırk iki ton, ikinci yükleri altmış altmış beş tonu yükledikten sonra ikinci kantara girmemiş.
Yani bu altmış beş ton olması için de e, resmi bir fiş mi?
Resmi kantardan çıkış yapması gerekiyor.
Yani o e, kağıtlardan değil de bize yaşadığın şeyi direkt kameraya bakarak anlatırsan daha iyi olacaktır e, Hasan kardeşim.
Anladım.
Şimdi a, yani onlar o belgeler, yani o kağıtlar ne, onu da bize aktarırsan, onlar
Normalde bugün oradaki araç, bunlar da görüştüğüm, Sayın eski Giresun Valimizle makamında görüştüğüm belgelerdir.
belgeler değil mi onlar da?
Aldığım disiplin suçu. Bu konuyla ilgili de İçişleri Bakanlığımızla görüşmüş olduğum ifade ve beyanlar.
Yani elinde sağlam bunlardan hariç belgeler var değil mi?
Evet, doğrudur.
Yani bu bunlardan hariç belgeler var.
Evet.
Bunları resmiyete döktükleri zaman sen haklı çıkaracak elinde belgelerin var değil mi Hasan?
Doğrudur. Doğrudur.
Peki dinliyorum, buyur, buyur kardeşim, altmış beş ton dedin. Buradan devam edelim istersen.
Bu normal altmış beş tonluk yapılan çıkışı da normalde çıkabilir. Devletimizin bir resmi çakıl ocağıdır. Buradan altmış beş tona da çıkabilir, yetmiş tona da çıkabilir. Ama araçların çıkışı ilk kantar çıkışı kırk iki ton. kırk iki tonun üstüne aldıkları malzeme kanuna ve hukuka uygunsuz oluşu.
Yani bu uygunsuz, uygunsuz olmasının sebebi fiş fatura kesilme.
Fiş fatura kesilmemesi.
Yani fiş fatura kesilse herhangi bir sıkıntı yok, doğru muyuz?
Herhangi bir sıkıntı yoktur. Ben bunu kendim araç şoförlerine söyle, söyleşimin üzerine yükleme yapmadım. Oradaki amirimle görüştüm. Daha sonra kendi merkez şefim olan Mesut Yıldırım'a söyleşimin üzerine söyledim. Kendisi bana öğlenden sonra çakıl ocağımıza geleceğini, sana orada ne diyorlarsa yapılmasını, neden yapmadın, ne diyorlarsa onu yapmasını söyleşinin üzerine ben kendim o araçları yüklemedim. Öğlen sonu merkez şefim Mesut Yıldırım, İl Genel Meclisimiz Ahmet Şahin'in çakıl ocağımıza gelişinde ben tekrar konuyu kendisine anlattım. Bu anlatışımın üstüne de İl Genel Meclis Başkanımız Ahmet Şahin'in deyişi, kullandığı ifade bana şudur. Devletin çalışan bir işçisi bazı şeyleri görmemezlikten, bazı şeyleri duymamazlıktan deyişidir.
Şimdi Hasan kardeşim, burası çok önemli. İl Genel Meclis Başkanı Ahmet Şahin sana e, bazı şeyleri görmemezlikten gel, e, duymamazlıktan gel diye bir ifade kullandığını iddia ediyorsun. Doğru mu?
Doğrudur. Tabii o gün içerisinde hiçbir e, sivil aracımız kendi çakıl ocağımıza gelmemiştir. Yükleme yapmamıştırım. Kendi resmi araçlarımdan hariç. O günün bitiminde Personel A Ş'deki evrak bölümünde çalışan bir arkadaşımızın arayışıyla disipline verildiğim, bu disiplinin verilişinde oradaki amirin verdiği itaatsizliklere uymamandan dolayıdır. Bana kendisi WhatsApp üzerinden bu evrakları yollamıştır. yedi günü iş günü içerisinde bir savunma yazımı yazmasını istemiştir. Ben o savunma yazısını yazmadan önce bu konumu, aldığım disiplin suçumu eski Giresun valimiz Harun Sarıfakıoğlu Bey ile makamında görüştüm. Kendisi bana Sayın Valimiz şu ifadeyi kullanmıştır. Ben bunu üst düzey makamlarla görüşeceğim. Sen oradaki işine devam et iş. Ben bunu kendim görüştüğümü de savunma yazımda bildirdim. Şirketim olan Giresun İl Özel İdaresi Personel A Ş'ye teslim ettim. Daha sonra Personel A Ş'ye teslim ettiğimden diğer birim müdürlerim, Yol Şube Müdürüm Barbaros Demirkaya, Personel A Ş Müdürüm Özgür Tekin, Özgür Tekin Bey'in yapmış olduğu toplantıya katıldım. Buradaki toplantı işte çağrısında bunun Sayın Valimizle görüştüğünü veya daha sonra biz kendimizle görüşeceğiz. Sayın Valimizin istedikleri evrağı biz kendimiz sunacağız. Seni de bir personelimiz olarak bu şantiyede çalıştırmayız. Değişimin üzerine alınan bir karar alınmıştır İl Genel Meclis Başkanımız tarafından. Bu konumu daha sonra ben Giresun İl Başkanımız Kenan Tatlı Bey'in makamına çıktım, konumu anlattım.
Yani AK Parti Giresun İl Başkanı Kenan Tatlı'nın yanına gittin, Sayın Tatlı'nın yanına gittin ve bu konuyu anlattın.
Evet, doğrudur.
Peki Sayın Tatlı'nın sana yaklaşımı ne oldu ve sana ne söyledi?
Bana vermiş olduğu veya yaklaşımı şudur. Ben önce İl Özel İdaresi Genel Sekreterim Hüseyin Taşkın Bey ile Yol Şube Müdürüm Barbaros Bey ile bir görüşeyim. Sana dönüşeyim, döneyim deyişinin ardından görüştüğü telefon süresinin bittikten sonra kullanmış olduğu ifade şudur. Sana yapacak olduğum bir şey yoktur. Amirinin verdiği görevi yerine getirmemişsin. Verdiği göreve itaat etmemişsin.
Yani Sayın Tatlı sana telefonla görüşmeden sonra e, amirinin verdiği göreve itaat etmemişsin e, ve onun söylediklerini e,
Evet, doğrudur. Yapacak olduğum bir şey yoktur demiştir.
yapacak olduğun bir şey yoktur demiştir. Yani Hasan kardeşim, dediğim gibi heyecanlanmamıza gerek yok. Bunlar senin e, sonuçta söylediğin şeyler değil.
Daha sonra ben
Elinde belgelerin olduğu e, konudur.
evet,
Tane tane anlatmaya bu şekilde devam edelim. Dinliyorum kardeşim, buyur.
İl başkanımızdan alamadığım cevabın karşılığında İktidar Partimizin Sabri Öztürk Bey ile görüştüm.
Sayın Vekilimiz Sabri Öztürk Vekilimize görüştünüz.
Evet, doğrudur. Konumla beraber, evraklarımla beraber kendim görüştüm. İl başkanımızın vermiş olduğu cevabı, aynı cevabı kendisi bana vermiştir. Amirinin verdiği görevi yerine getirmemişsin, itaatsizlik yapacağım olduğu bir şey yok değişinin üzerine. Sonra onun vermiş olduğu cevap üzerine üçüncü bir vekilimiz Kadir Aydın Bey'e ben konumu WhatsApp üzerinden evraklarımı, kayıtlı belgelerimi yollaşımın üzerine aldığım randevuyla bunu kendisiyle telefonda görüştüm. Anlattığım söyleşilerimin üzerine de aynı il başkanım, vekilimin söyleyişini üçüncü vekilimiz olan Kadir Aydın Bey de bana bunu söylemiştir. Onların söyleyişinin üzerine en son bir çare dedim ki Giresun Valimiz Harun Sakıfakıoğlu Bey'e çıkayım, aldığım disiplin suçunu dedim tekrar kendisine anlatayım. Makamına çıktım. Anlattığım ifadeler doğrultusunda bana yardımcı olabileceğini söylemiştir. Benden bir evrak istemiştir Sayın Valimiz. Ben o evrağı yazdım makamına. Ee, şudur, yazdığım evraklar da burada zaten var kendisi. Giresun Valiliği Personel A Ş'den S S K sicil no'uma aldığım disiplin suçunun tekrardan incelenmesi, bu süreç kapsamında da çalıştığım kurumumu bir personelim olarak mahkemeye dava açmayacağımı belirtmiş. Belirtişimin üzerine Giresun Bulancak İl Özel İdaremize Köylere Hizmet Götürme Birliği üzerinden sözleşmeli personel olarak bırakıldım. Burada çalışırken, üç günlük çalışırken de üçüncü günümde çalıştığım iş günü içerisinde de İçişleri Bakanımızın, değerli büyüğümüzün Genel Sekreteri Ahmet Avşar Bey ile telefonda görüştüm. Sayın İçişleri Bakanımızın, değerli büyüğümüzün Genel Sekreteri Ahmet Avşar Bey'in sorduğu sorular yanıtlamış bulunmaktayım. Telefonla beyan etmiş bulunmaktayım. Benden istedikleri evrakları bakanlığımıza yazmış bulunmaktayım. O verdiğim ifadeler, bakanlığımıza yazdığımız ifadeler doğrultusunda tekrardan Sayın Valimizle görüştüm. Hiçbir hakkımın zayi olmayacağını, tekrardan işe iademle ilgili çalışabileceğimi söyleşinin üzerine, ama bununla ilgili de İl Genel kurumumuz olan pardon kurumumuz olan Giresun İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Hüseyin Taşkın Bey'in İl Genel Meclis Başkanlığı'na disiplin suçuyla ilgili bir yazı yazmasını söylemiştir. Tabi orada Sayın Valimizin buradaki görev süresi bitince tekrardan ben Genel Sekreterimize makamına çıktım. Giresun İl Özel İdaremizin Genel Sekreteri Hüseyin Taşkın Bey'in bana kullanmış ifade şudur. Senin vali dediğin kişinin burada görev süresi bitmiş git bitmiştir. Kendisi de buradan ayrılmıştır. Kurumum adına ben ve İl Genel Meclis Başkanım Ahmet Şahin Bey'le sana yapacak olduğum bir şey yoktur demiştir.
Hüseyin Taşkın, Sayın Hüseyin Taşkın sana şöyle bir iddiası oldu, doğru mu? Ee, Sayın Valimizin Giresun'da görev süresi sona erdiğinden dolayı buradaki yetkileri bitmiştir. Yapabileceğim hiçbir şey yok diye bir söyleminde bulundu, doğru mudur?
Doğrudur. Ahmet ya İl Genel Meclis Başkanımız Ahmet Şahin'le sana yardımcı olamayacağımızı, hukuki yönden dava açacağımızı, dava açabileceğimi söylemiştir. Bugün ben verdiğim ifadeler doğrultusunda bir aylık olan kanuni hukuki yönden dava sürecim bittiği için hiçbir netice alamamaktayım.
Sen e, dava açtın ama değil mi?
Dava açmadım.
Dava açmadın. Neden peki dava açmadın?
O dava açmadım. Sayın Valimiz, Giresun Valimiz Harun Sakıfakıoğlu Bey'e vermiş olduğum makamına belirttiğim beyan üzerine kendim dava açmadım. Personel olarak.
Yani sen, sen e, Sayın Valimize bir söz mü verdin dava açmayacağım diye?
Evet, doğrudur. Makamına bir yazı yazdım. Giresun İl Özel İdaresi Personel A Ş'den almış olduğum disiplin suçunun tekrardan incelenmesine, bu inceleme süresinde de dava açmayacağımı, çalıştığım kurumumun bir personel olarak dava veya hukuki yönden dava açmayacağımı kendisine beyan ettim.
Peki şu anda herhangi bir yerde çalışıyor musun?
Şu an herhangi bir yerde de çalışmamaktayım.
Ne kadardır işsizsin peki?
Şu an ne kadar işsizim? sekiz aydır da çalışmamaktayım.
Yani köyde çalıştığını söyledin ya az önce.
Köydeste iki sene çalıştım. Yani iki bin on dokuzda aldığım ceza, iki bin on dokuz yirmi üç sıfır sekiz iki bin dokuzda aldığım cezanın üstünden iki sene Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne çalıştım. Bu seneki iki bin yirmi bir yılı olan sözleşmeme konulmadım.
Yani sekiz aydır da çalışmamaktasın.
Evet, bugün de sekiz aydır da çalışmamaktayım.
Ee, peki kameralara bakarak ne istiyorsun Hasan Yılmaz kardeşimiz?
Bugün istemiş olduğum, vermiş olduğum, vermiş olduğum ifadeler, beyanlar doğrultusunda tekrardan geri işe iademi istemekteyim.
Kameralara bakarak, yani evraklara bakarak değil, direkt e, Sayın Şahin'den tekrardan işe alınmanı istiyorsun, doğru mu?
Doğrudur.
Ee, yani bu dediğimiz gibi bunlar bir iddia. Ee, Ben hiçbir vekilimizin e, direkt göz yumduğunu düşünmüyorum. E, öncelikle bunu da söylemeliyim. Ama burada dediğimiz gibi burası e, Tarafsız Gazetesi'nin ofisi. Tüm Giresunları bu tarz elinde belge olan herkesi e, bu stüdyolara davet edebiliriz. E, bu stüdyolarda konuşma özgürlüklerine sahiptirler. Çünkü özgür bir ülkede, özgür bir ilde yaşıyoruz. E, o yüzden yapılabilecek bir şeyler var ise yapacaklarına e, inanıyor ve güveniyorum. E, Sayın Ahmet Şahin'in de dediğimiz gibi bu iddialara cevap verebilir. E, çünkü bunlar Hasan Yılmaz kardeşimizin söylemleri ve iddiaları, elinde belgeler olduğunu söylüyor. Ahmet Şahin'in, Sayın Ahmet Şahin'in de bu konuyla alakalı görüşlerini gerek ofisimiz üzerinden gerek gazetemizin üzerinden bu konuyla alakalı düşüncelerini alabilir ve e, kamuoyunu bu şekilde de aydınlatabilir. E, Hasan kardeşim çok teşekkür ederim. E, yani inşallah keşke yaşanmasaydı ama inşallah çözüme kavuşacaktır. Sayın Vekilimiz e, Cemal Öztürk, Sayın Vekilimiz Kadir Aydın ve Sabri Öztürk, e, Sayın Vekilimiz Necati Tığlı bu konuyla alakalı e, dikkatli davranacaklarına inanıyor ve e, düşünüyorum. O yüzden e, son sözler olarak neler söylersin? E,
Son sözüm olarak şunu söylemek istemekteyim. Bugün iktidar partimizin biz canı gönülden oy vermiş vatandaşları olarak saygı ve sevgi duyduğumuz Cumhurbaşkanımıza üyesi olarak en son olarak tekrar il başkanımız, ilçe başkanımıza gittiğimizde kendilerinin referans olabileceğini İl Genel Meclis Başkanımız Ahmet Şahin Bey'in valilik makamına yazacağı yazıyla beraber karar almasıyla tekrar işe döneceğimi söylemiştir. Ben kendim tekrar İl Genel Meclis Başkanımın yanına gittiğimde bana kullanmış olduğu ifade şudur. Onunla ilgili sana oldu yapacak bir şeyim yok demiştir. Başka da bir şey dememiştir.
yani Sayın Şahin son olarak sana bu konuyla alakalı yapabileceğim bir şey yok mu dedi?
Yapacağım bir şey yoktur demiştir.
Yani umarım e, dediğimiz gibi Sayın Şahin'in de bu konuyla alakalı yapabilecek çok şey vardır. E, o da bu stüdyolara katılarak tekrarlayalım. E, su, e, ismi geçtiği için e, kamuoyunu kendisi de aydınlatabilir. Sen e, farklı bir şekilde yaklaştın. Elinde de belgeler olduğunu tekrarlayalım söyledin. E, o yüzden şu anda bir karşılıklı röportaj yapıyoruz. Dediğimiz gibi son olarak da bizler de Siyasetin Nabzı programında e, Giresun gündemine dair ne varsa, Giresun'da kim e, bir haksızlığa uğradığını düşünüyor ve elinde belgeleri var ise bu stüdyolarda onlara yer vardır her zaman. E, tarafsız bir politika sergilemeye çalışıyoruz. Tüm e, ismi geçen kişiler, e, büyüklerimiz de stüdyomuza gelerek bu konuyla alakalı görüşlerini bildirebilir. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun diyerekten programımıza sona erdiriyoruz.